İlçe temsilcileri, kıymetli üyelerimiz. Bugün Memur Sen olarak Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, İnşallah otuz Mart'ta da Belediye Başkanımız Sayın Sadullah Ergin Bey'i misafir etmiş bulunmaktayız. Hoş geldiniz diyoruz kendisine. Biz Memur Sen'i Sayın Bakanımıza, Sayın Milletvekilimize anlatmayı gerek görmüyoruz. Kendilerini de bizler ailemizden kabul ediyoruz. Biz Sayın Bakanımıza otuz Mart noktasında üyelerimiz İskenderun adına çalışacağımıza söz veriyoruz. Açık çek veriyoruz kendisine. İnşallah otuz Mart'tan sonra da memurlar olarak, arkadaşlarımız olarak, üyelerimiz olarak taleplerimiz kendisine yine olacaktır. Bizim için şu an otuz Mart tarihine kadar ne mali haklar ne özlük. Biz diyoruz ki önce kardeşlik, önce huzur ve Başbakanımıza da Memur Sen'imizin baş neferi diyelim, Başbakanımıza da layık bir şekilde İskenderun bayrağını teslim edelim istiyoruz. Teşekkür ediyorum.